Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'deki selam. Samsung Galaxy S22 Ultra kurulumu yapacağız. Cihazı sıfır alırken ya da fabrika ayarı sıfırlandıktan sonra hoş geldin yazısı sizi karşılıyor. Daha sonra başlat diyoruz. Son kullanıcı lisans sözleşmesi tümünü kabul et isteğe bağlı. Tümünü kabul et diyorum. Kabul et. Yukarı doğru kaydırıyoruz. Kabul et seçeneği tıklıyoruz. İnternete bağlamak istediğiniz zaman zaten otomatik olarak Wi-Fi ağı buluyor. KAZĞAN İletişimin üstüne basıyorum. Şifreye girdikten sonra bağlan diyoruz. Sadece bu sefer bağlan diye seçenek çıktı. İleri diyorum. Şu anda güncellemeler denetleniyor. Telefonunuza hazırlanıyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Evet, Samsung Galaxy S22 Ultra gerçekten çok güzel bir cihaz. Sizlere de tavsiye ediyorum. Evet, bu kendi cihazım. Ben kendime aldım bunu. Bunu satmayı da hiç düşünmüyorum. Ben telefoncu olduğumdan dolayı bir telefona kartımı takıyorum. Bu telefonu hiç satmayacağım diyorum. Bakın birkaç tane eksikleri buluyorum. Tekrar satıyorum onu. Daha önce kullanmış olduğunuz telefondan eğer ki Gmail adresinizi biliyorsanız uygulamaları ve verileri kopyalayabilirsiniz. Kopyalama diyorum. Daha sonra seçeceğiz. Eğer ki Gmail adresinizi biliyorsanız şuraya tıklayıp girdikten sonra ilerleyebilirsiniz. Ben atla seçeneği kullanıyorum. Evet, atlamak istiyorum. Kabul et seçeneği. Telefonunuzu koruyun diyor. Yüz tanıma, parmak izleri, desen, pin ve şifre. Desen diyorum. Tekrar bizden istiyor onaylamak için. Onayla diyoruz.
Sonraki diyorum. Geç diyorum. Evet, her şey tamam. Bitir. Evet, fiyattan da bahsetmek istiyorum. Samsung Galaxy S22 Ultra 512 GB bu arkadaşlar. Bunun fiyatı 28 ile 30 arası. Aslında daha çok Samsung Android telefonu tercih ediyorum. Mesela bunu iPhone'la kıyas yaptığınız zaman iPhone 12 Pro Max veya da 13 Pro Max bunu aşağı yukarı aynı fiyatlarda. Diyelim ki telefonun bataryasında bir sıkıntı olduğu zaman iPhone'larda garantiye gönderdiğinizde bataryayı kolay kolay değiştirmiyorlar. Bilginiz olsun. iPhone'larda 550 şarj döngüsü var. 550 şarj döngüsü nasıl oluyor? Diyelim ki 550 kere şarja taktığınız zaman bunların bir uygulamaları var. O uygulamada görüyorlar. 556 şarj döngü yaptığınız zaman kabul etmiyorlar. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.